Merhaba arkadaşlar. dört M Hobi Kümes YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir karantina günü, sokağa çıkma yasağı günü. İncin top oynuyor sokakta. Kümesimizin olduğu bölgeye bile yürüyüş yapmak için sabahtan hiç kimse gelmedi. Sokağa çıkma yasağına oldukça riayet ediliyor sanırım. Bu hafta pek fazla insan inmedi kümesimizin çevresine. Öğleden sonra belki inebilirler. Bir hafta önce çekmiş olduğum videoda belirttiğim yıkılan taşları ördüm. Taşlarla uğraşırken parmağım sıkışmıştı. Sıkışan parmağım biraz iyileşti. Çok fazla kötüleşmedi. Ve işleri kolaylıkla bekletmeden hallettim. Yoksa taşlar yığın halinde burada bekleyecek, yoldan geçenler de olayı geç olduğunu, örülmediğini düşünüp söylenecekti ve geçmekte zorlanacaklardı. Taşları toplayıp ayrıştırıp yeni bir hiza alıp taş duvarımı tekrar ördüm. Kepçeyle kuyuyu kazarken taş çıkartmak için yanaşmıştık. O da büyük taşlar olduğu için kepçeyle kaldırılamadı ve bozuldu ve tekrar örmek gerekti. Ve kolaylıkla örebildim. Ve duvarın yeni bölümlerini, patlak kısımlarını örmeye başladım. Duvarın bir kısmını daha, patlak kısmını daha ayrıştırdım ve taşlarını dağıttım, yıktım. Şu ağacın oradaki bölümler gibi patlak olan bölümler var. Bu ağaç da yakılıp kesilip temizlenecek. Temelin içerisinde yabani incirler çıkmış. Bunlar zamanla taş duvarı yıkıyorlar. Taşların hareket etmesine sebep oldukları için taşlar yerinden oynuyor. Şuradaki köşede gördüğünüz gibi taşların patlamasına neden oluyor. Bunları tekrar yıkıp tekrar örmek gerekiyor. Burada bir bük şeklinde bombeyi oluşturan taş yığınlarını yıkıp ayrıştırdım.
Ve tekrar öreceğim. Diğer yığınlarımız da bunlar. Duvarın arkasında çok küçük taşlar olduğu için duvar hareket ediyor. Arkadaki dolgu toprak taşları ittirdiği için duvarın yıkılmasına, patlamasına neden oluyor. Bütün bunların hepsini arkadan duvardan çıkarttım. Bayağı bir taş yığını oluşuyor bu sayede. Sonra da bir tane daha yabani incir var. Bunun etrafını güzelce açtım. Bu da testereyle kesilecek. Traktör gibi güçlü bir makineyle asılınsa daha kolay yıkılabilir ama başkasından istemektense kendi emeğinle, kendi gücünle, imkanlarınla yapmak daha iyi. Testereyle biraz parçalayıp daha sonra da köküne inip orayı da baltayla, çapayla parçalayıp işlemi tamamlayabilirim inşallah. Tamamen taşları temizledikten sonra yeni bir düz bir örüm gerçekleştireceğim. Burada bir bombilik vardı. Şu ileride görünen düz seviyeye eriştirmem lazım duvarı. Daha görsel bir görünüm elde etmiş olacağız. Etraftan gelen geçenler için hem kendimiz için derli toplu güzel bir görünüş oluşturacak. Olmadı daha sonrasında üst tarafa bir piknik masası atabiliriz. Ağaçların altında gölgelerde oturabiliriz Ramazan geçtikten sonra. Ramazan'ın ortasına eriştik zaten. İki hafta sonra Ramazan bitiyor. Piknik yapıp akşam sekiz dokuza kadar oturabilmek için ortam sıcaklığına erişmiş olacağız. Ramazan çok zor geçmiyor. Oruçlu olduğumuz halde dikkatli olup biraz çaba gösterip çalışmalarımızı bile ihmal etmeden orucumuzu kolaylıkla tutabiliyoruz. Şimdilik bizden haberler bu kadar. Duvar maceramız bittikten sonra tekrar çekip Sizlere kanalda tekrar gösteririm. Daha düzgün bir görsel elde etmek için duvar işçiliğine devam ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstek, öneri ve eleştirilerinizi videolarımızın altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Çekmemizi istediğimiz videolar varsa onları da çekip kanalımıza yükleriz.